Yeni bir biyoloji dersiyle herkese merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde solunum sistemine devam ediyoruz ve bu dersimiz kapsamında solunum pigmentleri ve solunum gazlarının taşınmasından bahsedeceğiz. Dersimize geçmeden önce hemen hatırlatalım. Videonun altındaki açıklamalar kısmındaki linki kullanarak anlatmış olduğum kısımların föylerine ulaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda anlatmış olduğum kısımlarla ilgili kafanıza takılan herhangi bir soru olduğunda bunu lütfen yorum kısmından tarafıma iletmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hemen başlıyoruz. Solunum pigmentleriyle başlıyoruz arkadaşlar. Kanda solunum gazlarının taşınmasını sağlayan protein ve metal iyonlarından oluşan solunum pigmentleri karşımıza çıkıyor. Bu pigmentler tabloda, tabloda da gördüğünüz gibi arkadaşlar dört çeşittir. Hemoglobin, hemosiyanin, hemoeritrin ve klorokrorin dediğimiz dört tane pigmentten oluşuyor. Hemoglobin pigmentinin yapısında metal olarak demir karşımıza çıkıyor ve hemoglobin kana kırmızı rengi, renk veriyor arkadaşlar. Taşındığı kısım kan hücreleri içerisinde al yuvarlarda taşınmaktadır ve omurgalıların tamamında halkalı solucanlar gibi omurgasız canlılarda karşımıza çıkıyor. Hemosiyanin metal olarak bakır bulunduruyor, kana mavi rengini veriyor ve kanda plazma kısmında taşınıyor arkadaşlar. Yumuşakçalar gibi omurgasızlarda karşımıza çıkıyor. Hemoeritrin metal olarak demir taşıyor, kana kırmızı rengini veriyor ve kan hücreleri içerisinde taşınıyor arkadaşlar. Halkalı solucanlar gibi omurgasız hayvanlarda karşımıza çıkıyor. Klorokrorin dediğimiz pigment ise yine e, metal olarak demir bulunduruyor. Kana yeşil rengi veriyor. Kanın plazma kısmında taşınıyor ve halkalı solucanlar gibi omurgasızlarda karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bu pigmentlerin hepsinin sahip olduğu ortak özellikler var. Bunlar da bazen karşımıza çıkabiliyor. Bunlardan da bir bahsedelim arkadaşlar. Bu solunum pigmentleri kana renk veren, oksijen ve karbondioksit taşıyan maddelerdir. Bunlar solunum gazları ile tersinir olarak tepkimeye girerler arkadaşlar. Oksijen e, kapasitesinin yüksek olduğu ortamlarda oksijenle tepkimeye girerler. Karbondioksidi bırakırlar. Oksijenin düşük olduğu yerlerde de oksijeni bırakıp karbondioksit ile tepkimeye girerler arkadaşlar. Dolayısıyla oksijeni hem bağlayıp hem bıraktığı için tersinir tepkime verirler. Bunların diğer bir ortak özelliği de arkadaşlar kanın oksijen taşıma kapasitesini artırmaktır. Son maddemiz önemlidir arkadaşlar. Eğer bu pigmentler kanın plazma kısmında bulunursa kanın oksijen depolama kapasitesini artırırlar. Al yuvarlarda bulunursa kanın oksijen taşıma kapasitesini artırırlar arkadaşlar. Bu maddemiz de önemlidir. Sorularda gördüğümüzde afallamayalım.
Evet, şimdi solunum gazlarının taşınmasına bakıyoruz. Arkadaşlar, insanda solunum gazları al yuvarlar içerisinde bulunan solunum pigmenti olan hemoglobin yardımıyla taşınıyor. Şurada hemoglobini görebilirsiniz arkadaşlar. Al yuvarlar içerisinde bunun gibi milyonlarca hemoglobin bulunuyor. Bir al yuvar içerisinde yaklaşık olarak iki yüz elli milyon hemoglobin molekülü karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bu pigment kanın oksijen taşıma kapasitesini artırıyor ve aynı zamanda solunum gazları ile tersinir olarak çift yönlü olarak ayrılıp birleşebiliyor arkadaşlar. Oksijenin al yuvarlarda hemoglobin pigmenti ile taşınma miktarı kanın plazma kısmında çözünmüş olarak taşınma miktarından otuz ila yüz kat daha fazladır arkadaşlar. Dolayısıyla oksijenin taşınmasında esas rolü hemoglobine bağlanarak taşınma üstleniyor arkadaşlar. Bundan zaten tekrar bahsedeceğiz. Vücudun doku hücrelerinde hücresel solunum tepkimeleri sonucu karbondioksit açığa çıkıyor. Yine karbondioksitin de doku hücrelerinden uzaklaştırılması hemoglobin pigmenti yardımıyla gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani hemoglobin sadece oksijen bağlamıyor. Aynı zamanda karbondioksitin taşınmasında da rol oynuyor. Al yuvarların yapısında bulunan protein yapılı hemoglobin molekülü merkezinde bir demir atomu taşıyan hem adlı kofaktöre sahip dört alt birimden ve e, globulin proteininden oluşuyor arkadaşlar. Şurada görebilirsiniz. Bakın e, hem grubu var. Merkezinde de demir metalini görebilirsiniz arkadaşlar. Ve e, etrafta da görüyorsunuz dört tane e, globin dediğim, globulin dediğimiz proteinden oluşuyor hemoglobin pigmenti. Dolayısıyla hem metal hem de proteinden oluşan bir e, bileşik proteindir aslında. Hem grubu kana kırmızı rengini veriyor arkadaşlar. Her demir atomu bir molekül oksijen e, bağlama kapasitesine sahiptir. Bu sayede bir hemoglobin molekülü dört tane oksijen taşıyabiliyor veya dört tane karbondioksit taşıyabiliyor arkadaşlar. Dolayısıyla bir alyuvar yaklaşık bir milyar oksijen taşıyabiliyor arkadaşlar. Her bir alyuvar içerisinde iki yüz elli milyon hemoglobin vardı. Her hemoglobin dört oksijen bağlıyordu. Dolayısıyla bir alyuvar hücresi bir milyar oksijen taşıyabiliyor arkadaşlar. Hemoglobin molekülü oksijeni tersinir olarak bağladığından akciğerlerden aldığı oksijeni vücudun diğer noktalarında bırakabiliyor. Yani alveol kılcallarında, akciğer kılcallarında bağlamış olduğu oksijeni vücuttaki doku kılcallarında tekrar bırakabiliyor arkadaşlar. Bundan da yine bahsedeceğiz. Evet, şimdi oksijenin taşınmasının detaylarına girelim arkadaşlar. Oksijen taşınmasının temeli Akciğer alveollerinde yüksek miktarda bulunan oksijenin kılcal damarlara geçmesi ve böylelikle hücrelere taşınmasına dayanıyor arkadaşlar. Şurada görebilirsiniz, bakın akciğerlerdeki alveollerde bulunan oksijen bu alveollerin etrafını saran kılcal da kan damarlarına geçiyor ve burada bir kısmı çözünmüş olarak bir kısmı da arkadaşlar hemoglobin pigmentine bağlı olarak dokulara taşınıyor. Oksijenin yaklaşık olarak yüzde doksan yedi doksan sekizlik kısmı al yuvarlarda bulunan hemoglobine bağlanarak taşınırken kalan yüzde iki üçlük kısım ise arkadaşlar plazma sıvısında, plazma kısmında çözünmüş olarak taşınıyor. Yani hem hemoglobine bağlanarak hem de çözünmüş olarak taşınabiliyor. Ama burada e, daha ziyade hemoglobinle taşınma büyük rol oynuyor arkadaşlar. Evet, hemoglobinin oksijen bağlaması veya oksijeni serbest bırakması oksijenin kısmi basıncına bağlı arkadaşlar. Dolayısıyla oksijenin kısmi basıncının yüksek olduğu yerlerde, ki bu yerler neresidir? Alveol kılcallarıdır arkadaşlar. Alveol kılcallarında hemoglobin molekülü oksijen bağlıyor. Oksijen basıncının düşük olduğu yerlerde ise bu yerlerde neresidir? Doku kılcallarıdır arkadaşlar. Doku kılcallarında hemoglobin oksijenin çoğunu serbest bırakıyor ve oksijeni bıraktığı yere karbondioksidi bağlıyor tekrardan. Evet, şimdi bir de Bohr etkisi dediğimiz e, bir kavramdan bahsedeceğiz arkadaşlar. Ortam pH'ının düşmesi de hemoglobinin oksijene olan ilgisini azaltarak oksijeni serbest bırakmasını sağlıyor arkadaşlar. Düşük pH hemoglobinin oksijene ilgisini azalttığı için bu etkiye Bohr etkisi diyoruz. Yani pH'ın düşük olduğu yerlerde ne yapıyor? Ee, hemoglobin molekülü oksijene ilgisini kaybediyor. Dolayısıyla oksijeni bırakmak zorunda kalıyor. Kanda karbondioksidin kısmi basıncının artması kan pH değerini düşürüyor. Bu durum hemoglobinin bağlı olduğu oksijen moleküllerinin bırakılmasına yol açıyor. Mesela bununla ilgili bir tab, e, grafiğimiz var arkadaşlar. Grafiğimize baktığımız zaman mesela burada üç tane çizgi görüyorsunuz. E, karbondioksitin kısmi basıncı seksen milimetre civa. Diğer e, ortadaki grafikte karbondioksitin kısmi basıncı kırk milimetre civa. En üstteki grafikte de karbondioksitin kısmi basıncı yirmi milimetre civa arkadaşlar. Şimdi bir ortak nokta belirleyecek olursak şurada otuz noktasını belirleyelim ve grafiklerde denk gelen kısımlara bakalım arkadaşlar. Şu şekilde işaretleyebiliriz. Bu kısımlara baktığımız zaman hemoglobinin oksijen doygunluğu ne oluyor bakın. Karbondioksit oranı arttıkça Doygunlukta bir azalma meydana geliyor şu şekilde. Dolayısıyla e, bu karbondioksit artışı pH'ın düşmesine sebep oluyor. Asitliğin artmasına sebep oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar düşük pH değerinde hemoglobin oksijene ilgisini kaybederek oksijeni bırakıyor. Bohr etkisi hemoglobinin oksijenle birleşme hızı, ortamın sıcaklığı, oksijenin kısmi basıncı ve kan pH değerine bağlı olarak değişiyor. Dolayısıyla Bohr etkisine sebep olan faktörleri de burada e, anlatmış olduk arkadaşlar. Şimdi bir de karbon monoksit faktörü var arkadaşlar. Karbon monoksit gazı doğal gaz, gaz yağı, benzin, tüp, e, tüp gazı, kömür, odun gibi yapısında karbon bulunan yakıtların yanması veya tam olarak yanmaması sonucu açığa çıkan bir gazdır. Hemoglobine oksijenden iki yüz kat daha hızlı bağlanıyor. Dolayısıyla arkadaşlar karbon monoksidin hemoglobine olan ilgisi oksijenden daha fazla, daha hızlı bir şekilde hemoglobinin yapısına bağlanabiliyor. Bağlanma reaksiyonu ise geri dönüşümsüz gerçekleşiyor. Çünkü hemoglobinin oksijenle e, bağlanması tersinirdi. Oksijen derişiminin yüksek olduğu kısımda hemoglobin oksijeni bağlıyor, düşük olduğu kısımda oksijeni bırakıyor. Ama karbon monoksit arkadaşlar bağlandığı zaman tekrar hemoglobini bırakmıyor. Bu yüzden <clears throat> karbon monoksit hemoglobine bağlandıkça vücutta oksijen azalır. Dolayısıyla zehirlenme dediğimiz olay meydana gelir arkadaşlar. Genellikle bunu kış aylarında e, çok sık gözlemliyoruz. Haberlerde karşımıza çıkıyor. E, soba zehirlenmesi şeklinde. İşte burada rol oynayan faktör karbon monoksittir arkadaşlar. Karbon monoksit tatsız, renksiz, kokusuz olduğu için de kolay fark edilmiyor. Ama evlerde kullanılan tüp gazın içerisine bu gaz kaçağını tespit edebilmemiz için arkadaşlar, fark edebilmemiz için koku verici maddeler de bırakılıyor. Dolayısıyla bu sayede biz gaz kaçağını kolaylıkla e, anlayabiliyoruz arkadaşlar. Şurada da bu olayı özetleyen bir şemamız var. Bakın hemoglobin oksijeni bırakıp karbon monoksidi bağladığı zaman karbon monoksit bu hemoglobinin yapısından ayrılmıyor. Çünkü ilgisi oksijene göre daha fazla. Dolayısıyla arkadaşlar e, buradaki karbon monoksit ayrılmadığı için oksijen hemoglobine bağlanamıyor ve dokulara yeteri kadar oksijen ulaşmadığı için zehirlenme meydana geliyor arkadaşlar.
Evet, şimdi oksijenin taşınmasına gireceğiz. Oksijen taşınmasında e, bazı tepkimeler var. Bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Oksijenin yüzde doksan yedi doksan sekizlik kısmı hemoglobine bağlanarak gerçekleşiyordu. Hemoglobine bağlanarak taşınma nasıl oluyor? Buna bir bakalım. Oksijen alveollerden akciğer kılcal damarlarına geçiyor. Bakın buradan alveol boşluğundan akciğer alveollerini saran kılcal damarlara geçiyor oksijen. Hemoglobin oksijen oranının yüksek olduğu akciğer kılcallarında oksijenle bağlanarak oksihemoglobini oluşturuyor. Bakın burada hemoglobin ile oksijen birleşiyor ve oksihemoglobin oluşuyor. Nerede? Akciğer kılcallarında veya buraya alveol kılcalları deniyor arkadaşlar. Oksijen al yuvarlarda oksihemoglobin halinde taşınıyor. Oksihemoglobinli kan akciğer toplar damarıyla kalbe gelerek buradan da arkadaşlar aort yardımıyla tüm vücuda pompalanmış oluyor. Tüm vücuda dağıtılmış oluyor. Doku kılcallarına ulaştığı zaman kan bu bölgelerde karbondioksit oranı daha yüksek olduğu için, oksijen oranı daha düşük olduğu için oksijen oranının düşük olduğu yerde ayrılma eğiliminde oluyor. Bohr etkisinden kaynaklı olarak ne oluyor burada? Hemoglobin oksijenden ayrılıyor arkadaşlar ve akciğer kılcallarında gerçekleşen reaksiyonun tersi gerçekleşiyor. Nerede? Doku kılcallarında arkadaşlar. Görüyorsunuz oksihemoglobin ayrışıyor. Hemoglobin ve oksijen oluşuyor. Serbest kalan oksijen önce doku sıvısına geçiyor. Bakın buradan doku sıvısına, doku sıvısından da doku hücrelerine geçiyor arkadaşlar ve bu oksijen mitokondri içerisine alınarak oksijenli solunumda kullanılıyor ve oksijenin taşınması bu şekilde gerçekleşmiş oluyor. Şimdi bir de yükseklere çıkıldıkça e, rakımın yüksek olduğu bölgelerde basıncın düşmesine bağlı olarak oksijen azalmasından bahsedeceğiz arkadaşlar. Yükseklere çıkıldıkça atmosfer basıncında düşme meydana geliyor. Deniz seviyesinde yedi yüz altmış milimetre civa olan atmosfer basıncı üç bin metrede beş yüz yirmi üç milimetre civaya, on beş bin metrede seksen yedi milimetre civaya kadar düşüyor. Yani buradan şunu anlıyoruz. Rakım yükseldikçe basınçta bir azalma meydana geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar atmosfer basıncının düşmesiyle orantılı olarak oksijenin kısmi basıncında da bir azalma meydana geliyor. Yükseklere çıkıldıkça oksijen miktarı azalıyor. Havada yüzde yirmi bir oranında oksijen olduğundan solunan havadaki oksijen basıncı deniz seviyesinde yüz elli dokuz milimetre civa iken on beş bin metre yükseklikte sadece on sekiz milimetre civaya kadar düşüyor arkadaşlar.
Hızla yüksek irtifaya çıkan kişilerde akut dağ hastalığı dediğimiz bir hastalık karşımıza çıkıyor. Ve bu hastalık baş ağrısı, halsizlik, bulantı ve kusma şeklinde belirtiler veriyor arkadaşlar. Bu kişilere anında oksijen verilmez veya bu kişiler çıkmış olduğu yüksek irtifadan hemen düşük irtifaya taşınmazlarsa e, dokulara yeteri kadar oksijen ulaşmadığı için bu kişiler hayatını kaybedebiliyor. Aynı zamanda bu gibi durumlarda kişilerde beyin ödemi veya akciğer ödemi de görülebiliyor. Bu e, gaz e, oksijen eksikliğine bağlı olarak. Yükseklere çıkan kişilerde böbreklerden salınan eritropoietin dediğimiz hormonun etkisiyle alyuvar sayısı artırılıyor. Böylece hücrelere daha çok oksijen taşınması sağlanarak bu duruma adaptasyon gerçekleştirilebiliyor. Ancak son iki maddede anlattığımız olaylar hemen anında gerçekleşen olaylar değildir arkadaşlar. Daha uzun vadede gerçekleşen olaylardır. Mesela bir sahil kasabasında yaşayan bir insan daha yüksek irtifaya sahip bir bölgeye taşındığı zaman ilk etapta o bölgede e, nefes alıp vermekte zorlanır. Yani yeteri kadar oksijen alamaz. Ama bir müddet sonra kanındaki alyuvar sayısı arttığı için o yüksek rakımlı bölgeye ne yapar? Adapte olur. Orada yaşamaya alışmış olur arkadaşlar. Evet, bir de vurgun meselesi var. Ee, daha çok de, e, denizlere dalan kişilerde görülen bir durumdur vurgun arkadaşlar. Dalgıcın sırtındaki tüpten soluduğu azot gazı basıncın etkisiyle sıvılaşıyor. Yani denizde e, dibe doğru e, indikçe bu azot gazında e, sıvılaşma gözleniyor. Dalgıç su üzerine çıkması gereken süreyi kısa tutarak aniden su yüzeyine dönerse dalgıcın hücre içi ya da hücre dışı vücut sıvılarında çok miktarda azot kabarcıkları oluşuyor. Dolayısıyla bu gaz kabarcıklarının kan damarlarını tıkamasıyla birlikte bacak ve kolların eklem yerlerinde ağrılar, baş dönmesi ve en kötüsü de felç gibi belirtiler görülüyor. Dolayısıyla arkadaşlar dalgıç yüzeye yavaşça çıkarsa erimiş azot vurgun oluşmasını önlemeye yetecek hızla akciğerlerden soluk vermeyle atılabiliyor. Ee, zaten dalgıçların, özellikle eğitimli dalgıçların bu konuda gerekli eğitimi aldığını düşünüyorum. Ama amatör dalgıçlarda bu tip durumlar karşımıza çıkabiliyor maalesef. Burada önemli olan e, birden aniden su yüzeyine çıkmamak, belirli süre e, zarfında e, çık- çıkılması gereken süre zarfında yüzeye çıkmak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir de karbondioksitin taşınmasına bakıp dersimizi tamamlayacağız.
Karbondioksit taşınmasında da temel amaç karbondioksitin dokulardan uzaklaştırılması ve kan pH değerinin dengelenmesidir arkadaşlar. Yani burada asıl amaç karbondioksitin e, vücuttan uzaklaştırılmasıdır. Kan pH değerini dengede tutarak bunu sağlamaktır. Solunum yapan hücrelerin atık maddesi olarak oluşan karbondioksit önce difüzyon olayı ile doku sıvısına, buradan da doku kılcal damarlarına geçiyor. Bakın şurada vücuttaki dokularda oluşan karbondioksit önce dokular arasında bulunan e, doku sıvısına, buradan da doku kılcal damarlarına geçiyor. Karbondioksitin suda çözünürlük oranı arkadaşlar oksijenden daha fazla olduğu için plazmada çözünmüş olarak taşınma oranı da daha fazladır. Şimdi ona bir bakalım. Bakın arkadaşlar, karbondioksitin doku kılcallarından akciğere taşınması üç yolla gerçekleşiyor. Bu yollardan bir tanesi kan plazmasında çözünmüş olarak yaklaşık yüzde kaçı? yüzde yedisi. Bu oran oksijende neydi? Yaklaşık yüzde iki üç civarındaydı arkadaşlar. Bakın karbondioksitin çözünmüş olarak taşınma oranı daha fazla. Çünkü karbondioksitin suda çözünme oranı e, oksijene göre daha fazladır arkadaşlar. İkinci taşınma yolu ise e, hemoglobine bağlanarak taşınma şeklinde gerçekleşiyor. Oksijenle e, pardon karbondioksitle hemoglobin birleştiği zaman karbamino hemoglobin dediğimiz bir bileşik ortaya çıkıyor ve hemoglobinle taşınma yaklaşık yüzde yirmi üç oranında karşımıza çıkmış oluyor. Üçüncü taşınma oranı ise bikarbonat iyonları şeklinde taşınma arkadaşlar. Karbondioksitin büyük bir çoğunluğu yaklaşık yüzde yetmişi kan plazmasında bikarbonat iyonları şeklinde taşınıyor. Ee, şu ikisinden biz bahsedeceğiz. Özellikle de bikarbonat iyonları şeklinde taşınmadan arkadaşlar. Şimdi hemoglobine bağlanarak taşınmadan bir söz edelim. Karbondioksit doku hücrelerinden doku kılcal damarlarına geçiyor. Bakın burada doku hücrelerinden doku kılcal damarlarına geçiyor. Hemoglobin ile karbondioksit birleşerek karbamino hemoglobin dediğimiz H B C O iki şeklinde bir bileşik karşımıza çıkıyor ve bu reaksiyon şu şekilde gerçekleşiyor. Hemoglobin ve karbondioksit birleşerek karbamino hemoglobin oluşuyor arkadaşlar. Daha sonra buradaki kan e, doku kılcallarına, pardon e, şurası hemo, e, şey olacak, akciğer olacak arkadaşlar. Yanlış yazılmış.
Evet, kan akciğer kılcallarına ulaştığı zaman hemoglobin bu defa karbondioksitten ayrılıyor arkadaşlar ve yukarıdaki reaksiyonun tersi gerçekleşiyor. Karbamino hemoglobin e, parçalanarak hemoglobin ve karbondioksit oluşuyor. Serbest kalan karbondioksit önce alveol boşluğuna, buradan da arkadaşlar nefes verme yoluyla vücudun dışına atılmış oluyor. Bikarbonat iyonları şeklinde taşınmaya bakacak olursak burası biraz karışık ve burası önemli arkadaşlar. İlk etapta alyuvara giren karbondioksit alyuvardaki karbonik anhidraz enzimi yardımıyla su ile birleşerek karbonik asiti oluşturuyor. Bakın doku hücrelerinden doku boşluğuna geçen karbondioksit kan damarına geçiyor. Buradan da e, al yuvarların içerisine difüzyonla geçiyor. Daha sonra suyla burada tepkimeye giriyor ve bu tepkimeyi de katalizleyen enzim karbonik anhidraz enzimidir. Bu enzim vasıtasıyla karbondioksit su birleşerek karbonik asit H iki C O üç dediğimiz bileşik oluşuyor. Kararsız bir halde olan e, karbonik asit arkadaşlar bikarbonat ve hidrojen iyonlarına ayrışıyor. Burada bakın karbonik asit ayrıştı, bikarbonat oluştu, bir de hidrojen iyonları oluştu. Hemoglobin karbonik asitten gelen hidrojen iyonlarının çoğunu bağlayarak kanın asitleşmesini engelliyor. Bakın hidrojen hala alyuvarın içerisinde ve hemoglobinle birleşerek H B H dediğimiz bileşiği oluşturuyor arkadaşlar. Çünkü bu hidrojen eğer kanın plazma kısmına verseydi ortamdaki hidrojen iyonu konsantrasyonu arttığı için kanın asitliğinde bir artma meydana gelecekti. Amaç zaten burada asitliği önlemektir. Bu yüzden bu hidrojen hemoglobin ile birleşiyor arkadaşlar. Buradaki bikarbonat iyonları ise kan plazmasına geçiyor ve kan plazmasında akciğerlere taşınıyor. Evet, kan akciğer kılcallarına ulaştığı zaman öncelikle şurada plazmaya verilen bikarbonat iyonları öncelikle al yuvarların içerisine difüzyonla geçiş yapıyor arkadaşlar. Hemoglobinden ayrılan hidrojen iyonu e, ne oluyor? Bu bikarbonat ile birleşerek tekrardan karbonik asiti oluşturuyor. <clears throat> Karbonik asit al yuvar içerisindeki yine karbonik anhidraz enzimi dediğimiz enzimle su ve karbondiokside dönüşüyor. Karbondioksit buradan doku boşluklarına, doku boşluklarından da arkadaşlar pardon alveol boşluklarına, buradan da arkadaşlar nefes verme yoluyla vücut dışına atılmış oluyor. Karbondioksit bakın nefes vermeyle vücuttan uzaklaştırılıyor. Bu süreçte gerçekleşen tepkimeleri Şu şekilde ifade edebiliriz. Bakın doku hücrelerinde öncelikle karbondioksitle su birleşiyor. Karbonik anhidraz enzimi sayesinde e, karbonik asit oluşuyor. Daha sonra karbonik asit hidrojen e, ve bikarbonat iyonları şeklinde ayrışıyor. Buradaki bikarbonat plazmaya geçiyor. Hidrojen ise hemoglobinle birleşerek alyuvarda taşınıyor. Doku kılcallarına gelindiği, e, akciğer kılcallarına gelindiği zaman da bu reaksiyonların tersi gerçekleşiyor. Öncelikle plazmadaki bikarbonat alyuvar içerisine geçiyor. Sonra e, hemoglobinle birleşmiş hidrojen serbest kalıyor ve bu bikarbonat ile hidrojen birleşerek tekrardan karbonik asiti oluşturuyor. Karbonik asit de karbonik anhidraz dediğimiz enzim sayesinde su ve karbondiokside ayrışıyor. Karbondioksit nefes verme yoluyla vücuttan uzaklaştırılmış oluyor arkadaşlar. Evet, şurada da e, bu tepkimelerin akciğer ya da alveol kılcallarında gerçekleşenler hangileri, doku kılcallarında gerçekleşenler hangileri, bunu özetlemişiz. Mesela oksijenin taşınması sırasında arkadaşlar alveol kılcallarında oksijen hemoglobinle birleşerek oksihemoglobini oluşturuyor ve oksihemoglobin içeren e, kan dokulara ulaştığı zaman bu reaksiyonun tersi gerçekleşiyor. Karbondioksit taşınması sürecinde de arkadaşlar hemoglobinle taşınma sürecinde karbondioksit hemoglobinle doku kılcallarında birleşiyor ve burada arkadaşlar şurası yine yanlış yazılmış maalesef. H B C O iki dediğimiz karbamino hemoglobin oluşuyor arkadaşlar. Ve e, karbamino hemoglobin taşıyan kan akciğer alveol kılcallarına ulaştığı zaman burada bakın karbamino hemoglobin, hemoglobin ve karbondiokside ayrışıyor ve karbondioksit dışarıya veriliyor. Yine karbondioksitin bikarbonat iyonları taşınması sürecinde arkadaşlar ilk etapta doku kılcallarında ne oluyor bakın? E, suyla karbondioksit karbonik anhidraz enzimiyle birleşiyor ve karbonik asit oluşuyor. Karbonik asit daha sonra iyonlarına ayrışıyor. Bikarbonat ve hidrojen iyonu şeklinde. E, bikarbonat plazmaya geçiyor. Burada taşınıyor. Hidrojen de hemoglobinle birleşerek bu şekilde taşınıyor. Akciğer kılcallarına ulaşan kanda reaksiyonların bu defa tersi gerçekleşiyor arkadaşlar. Hidrojen hemoglobinden ayrılıyor. Bikarbonat alyuvar içerisine giriyor ve bikarbonat ile hidrojen birleşerek karbonik asit oluşuyor. Karbonik asit de karbonik anhidraz enzimi vasıtasıyla su ve karbondiokside parçalanıyor ve bu karbondioksitler nefes verme yoluyla vücuttan uzaklaştırılıyor. Son olarak şu grafiklerimiz var. Bunlardan bahsedelim.
Akciğer alveol kılcallarında arkadaşlar görüyorsunuz oksihemoglobin konsantrasyonu artıyor. Ee, aynı zamanda bu bölgede karbaminohemoglobin e, miktarında da konsantrasyonunda da azalma meydana geliyor. Doku kılcallarında ise arkadaşlar e, oksihemoglobin konsantrasyonunda azalma meydana geliyor. Karbaminohemoglobin konsantrasyonunda artma meydana geliyor. Şu grafikleri de gördüğünüz zaman sorularda nasıl yorum yapmanız gerektiğini unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz ile solunumu tamamen bitirmiş olduk. Umarım faydalanmışsınızdır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese sağlıklı günler diliyorum.